Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Etkinlik.
Şimdi renk yağmuru etkinliği yapacağız. Malzemelerimizi söyler misin bize? Bunun içinde ne var?
Su.
Evet, burada ne var? Deterjan. Bunlar ne? Gıda boyalarımız.
Bir daha böyle.
Evet. Şimdi bunun içine şu deterjanımızı dökeceğiz. Döker misin anneciğim dikkatli bir şekilde? Gel bakalım, dur şöyle. Evet, döktük. Dur bakalım. Şimdi bunu bir ben hemen şöyle pıtı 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 çalkalayıp geliyorum. Evet, şimdi bir şöyle salladıktan sonra suyumuzu köpürttük. Şimdi bunun içine gıda boyalarımızdan damlatacağız. Çok az sıkacaksın anneciğim, tamam mı? Çok değil, yavaş. Sık, çok değil. Tamam tamam, yeterli yeterli. Şimdi diğer boyadan damlat. Sarıdan. Sarıyı da damlat. Başka bir yere. Şöyle sık.
Ayşe
Evet. Dur bakalım biraz daha. Evet, oldu. Şimdi şu renge, hangi renk? Evet, şimdi kırmızıyı damlat. Şuraya yalnız hep aynı yerin üstüne damlatırsan olmaz. Renkler karışıyor. Evet, bir dakika. Heh. Bak renkler şu an aşağıya doğru inmeye başladı.
Yeşil ben yapacağım. Yeşil.
Bak bak başladı.
Yeşil bakın.
Bak bakar mısın? Renk yağmuruna bak.
Ben de yeşil.
Hadi yanıma gel, birlikte izleyelim.
Ben yeşil yapacağım.
Şöyle sen kenara doğru gel anneciğim. Tamam, kenara doğru gel. Şöyle birazcık kenara gel, renkler görünsün. Evet. Tamam. Tamam. Hadi bakalım izleyelim şimdi. Bakar mısın renklere? Biraz daha sarıdan damlatalım. Bak sarı da damlıyor bak. Dur. Şu, kırmızı zaten bayağı damlamıştı. Mavi akmadı. Maviden damlatalım.
Ben ne yapacağım?
Tamam, şuraya. Şuraya damlatır mısın? Oraya değil. Ha, köşe, evet. Sık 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 birazcık. Tamam. Dur, damlamasın aşağıya doğru. Bekle. Şimdi maviler deneyecek. Hadi izleyelim. İzle bakalım. Görüyor musun renkler nasıl böyle aşağıya doğru iniyor? Hayır. Şimdi renkleri izleyeceğiz böyle. Şimdi bu renklerin hepsi teker teker aşağıya doğru çökecek, biliyor musun? Bak.
Şurası yapmamış.
Çok güzel görünmüyor mu?
Ben şurası yapmamışım.
Anneciğim oradan aşağıya doğru inecek işte, bak iniyor, gördün mü? Bak yeşil de iniyor bak. Çok güzel değil mi?
Ki artıbat nerede?
Wow.
Artıbat nerede? Artıbat var mı bunun içinde?
Biz arkasına şöyle bir kağıt koyduk. Evet, sana gökkuşağını hatırlatıyor mu? Renk renk bak, bunların hepsi gökkuşağı renklerinden değil mi?
Hatırlatıyor. Evet.
Evet.
Burası kalmış anne. Burası bakabilir miyim anne?
Efendim anneciğim?
Buldum. Hadi bak, palyaço olduk.
Evet.
Bunu da yapabilir miyim? Şu parmağım kalmış.
Şu kağıdı, hayır hayır dur. Şu kağıdı arkasına koyalım, daha net görünsün. Şöyle tutar mısın kağıdı? Tut.
Ben nereden yapacağım? Anne. Anne bunu burada da koyamıyor.
Renkler yavaş yavaş aşağıya doğru iniyor, gördün mü? Tut bakalım kağıdı şöyle. Tut, düşmesin. Şöyle sıkı tut. Karşısına geç, karşısına geç. Geç karşısına. Tut, düzgün tut. Senin yüzün de görünsün. Elçin gördün mü?
Sarı sarı.
Annem görüyor musun? Bak renkler nasıl iniyor.
Sarı nerede? Sarı nerede? Sarı.
Sarı görünmüyor. Neden görünmüyor? Çünkü deterjanımız renkli olduğu için renk olarak suyun zaten rengini turuncu yaptı. Ondan kaynaklı da görünmüyor.
Ben şerimi diye yapabilir miyim?
Hı?
Şerimi. Şerimi diye yapabilir miyim anne?
Ne yapacaksın? Boya mı?
Hı.
Yapabilirsin birazdan. Bekle, bekle.
Ne yapalım? Böyle Bak aynısı değil.
<laughs> Parmaklarımız, ellerimiz renk renk boya oldu değil mi?
Şöyle yapacağım.
Hayır, yeterli. Avucun içi oldu orada.
Evet. Bu parmağım görünmüyor.
Ama renkler çok hoş oldu.
Ama şu parmağım bu.
Yavaş yavaş iniyor.
Anne şu parmağım abi şu. Parmağım abi.
Baksana. Dur bakayım, çek bakayım bir.
Anne şu parmağım abi. Anne şu parmağım abi. Şu parmağım abi anne. Anne.
Hangisi? Hangi renk oldu?
Mavi. Bu abi oldu.
Evet. Bu şekilde deneyimiz başarılı bir şekilde oldu. Biz ne yaptık anneciğim?
Boyama.
Renk yağmuru.
Yağmur.
Evet. Beğendin mi etkinliğimizi?
Anne ben beğendim.
Etkinliğimizi beğendin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Anne.